Herkese yeni bir bölümden merhabalar. Yeni başladığımız serinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde aşka doymasak mı? Doyalım be. Vallahi bütün klişeleri yaşadık. E hadi mutlu sona da bağlayalım. Ee, evet şimdi kızımızın evine doğru gidiyoruz ve macera başlasın. Bir önceki bölümde e, arkadaşlarıyla dışarı çıkan esas kızımız e, Alice e, arkadaşlarını bir anda bıraktı ve e, ortalıktan kayboldu. Çünkü yakışıklı bir beyle tanışmıştı ve e, bir anda onunla daha henüz açılmamış olan bir restoranda kendi yemekte buldu. Neyse daha fazlasını e, tabii ki söylemeyeyim. E, video orada, hani gidip izleyin. Arkadaşları da durum ne oldu diye bugün e, Alice'in evine baskın düzenlediler. E anlat bakalım diyorlar. Hani kaybolmanın sebebi ne? O da e, şimdi Anthony'den bahsediyor. Ya bu çocuğun adı Anthony mi? Yoksa Antonio mu? Hiç emin değilim. <laughs> Hala bu konuda böyle kafamda bir oturmuşluk yok açıkçası. Neyse şimdi onun gıybetini yapıyorlar. Böylesine şahane bir zorlukta bir isim seçtiğim için kendimi ekstra tebrik ediyorum. Ee, farklı ülkelerde farklı telaffuz şekilleri varmış. Ama benim söylediklerim ikisi de değilmiş. Antoine şeklinde ya da Antoine şeklinde telaffuz ediliyormuş. Böyle de genel kültür. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar gıybete devam ediyorlar tabii ki. Çocuğu ne çekiştirdiniz be. Vallahi. Eyvah eyvah. Bir anda arkadaşların karşısına böyle de gizemli bir adam çıkıyor. Ee, tabii ki ilginç. Çünkü Alice genelde böyle şeylere çok da fazla takılmayan birisi. Onun için çok da e, alışılmış bir durum değil. Arkadaşları da bu yüzden çok şaşkınlar. Evet, şimdi kendine bir kahve falan koydu. <laughs> Neyse kahvenin ardından herkes kendi evine gidiyor. Ve Antoine e, Alice'e telefon açıyor. Diyor ki seni şahane bir yere götüreceğim. Hadi hazırlan ve gel. Ve geldiler. Dedi ki tatlım harika görünüyorsun. Dedi ki merhaba teşekkür ederim ve bu gül senin için dedi. Ee, evet şu anda Alice erimiş durumda. Ve yine harika görünüyorsun, çok hoşsun falan diye övgülerini yağdırdı.
Guma.
Şimdi de e, masada oturdular, birazcık sohbet ediyorlar. E, işte diyor ki gerçekten güzel bir yermiş. Burayı nereden buldun? Bak seni gideceğim yerlere mutlaka aa, bana güvenmelisin. Seni öyle güzel yerlere götüreceğim ki buna inanamayacaksın falan diyor Antoine. Ve şimdi serenat yapacak ona.
Çok iyi gitar çaldığını zaten e, biliyoruz. Arkadaşımız müzisyen çünkü. Ve şimdi de Alice için şurada bir parça çalıyor. Evet, arka fondan bir tane müzik vermek isterdim ama muhtemelen telif yerim diye. Ee, bu fikri şu anda aklımın içerisine gömüyorum. Ha, YouTube'dan mı bir tane koysam onu da çok bilemedim. Bakalım. Evet, kedim de şu anda ne yapıyorsun burada diye bilmiyorum, ses geliyor mu? Muhtemelen geliyordur. <laughs> Seslendirmeye da katılmak istemiş olabilir. Ee, neyse biz aşık çiftimize geri dönelim. Evet, böylece bir date. Ee, işte aslında onu date'e davet etti diyebiliriz. Şimdi bir öpücük kondurmasın mı? Ya da şöyle öpecekmiş gibi yapıp ha, onu böyle bir kandırmasa mı? Tabii ki kandır. Yani bunu yapacak. <laughs> Anthony birazcık Anthony diyorum sürekli, çocuğa sürekli Anthony diyorum. Antoine, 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 Gamze, Antoine. Evet. <laughs> Neyse böyle de bir buluşmayı gerçekleştirdik ve kızımızı eve bıraktı gentleman beyefendimiz. Benimle geldiğin için çok teşekkür ederim. Yarın seni başka bir yere götüreceğim. Biliyorsun ki tatlım, ben de sürprizler asla bitmez ve e, çok şaşıracaksın dedi. Üstelik gerçekten mi? Bakalım beni şaşırtmayı başarabilecek misin? Ama gerçekten bugün çok eğlendim. O zaman görüşmek üzere dedi ve Antoine gitti. Ay kızımızın aşık suratına bakın. <laughs> Aptal aşık, evet. Şimdi artık şey yapalım. Ee, git de bir resim falan yap yani. Kaptırdın kendini çocuğa, hiç çalışmak falan yok. Git bir çalış, bir tablo falan yap. Hadi bakalım.
Guma. Lanaga.
Evet, yine <laughs> duvardaki tablonun aynısından yapmaya devam ediyorsun. Evet, aradan zaman geçmiş ve bu tabloyu bitir. O tabloyu satacağız çünkü. Para da lazım. Ee, aynısından bir tane daha, bunu koymamıza gerek yok. Farklı bir şeyler yapsana ya. Neden ben şey dediğimde, e, pop art dediğimde hep aynı resmi yapmak zorundasın? Bildiğin tek pop art bu resim mi gerçekten? Sat şunu. Evet. Çok da para etmiyor zaten ama epey de paramız var aslında. Yani durumumuz fena değil. Bayağı iyi. Çalışıyor, kazanıyor kız. Alnının teri, teriyle, bileğinin hakkıyla kazanıyor yani. Evet, şimdi kendi yumurtalı ekmek yapıyor. Sims e, <laughs> ailesindeki tüm Simlerin en sevdiği yemek. Yumurtalı ekmek işte. Basit, kolay. <laughs> ee, evet, saat saat kaç olmuş? Ee, evet.
Hadi hadi yaktın yemeği. Neyse yemeğini ye, sonra da yat bakalım. Çünkü yarın Antoine'ın sana söylediğine göre güzel sürprizleri var. Hadi bakalım. Bakalım yarın güzel kızımız nereye gidecek? Ve şey yapalım şimdi yatmadan önce de sevgilisini aramasın mı? Tabii ki arasın. İyi geceler falan desin ona. Aynen.
Plushi Fwasa.
Ve e, görüşmeye çok uzun zaman oldu değil mi?
Dali Prubara. Seneke Uchima
Özlemişsindir diye düşündüm ve arayıp iyi geceler demek istedim sana falan diye.
Boy. Sensibi Swarspa Galara.
Böyle e, bir sohbet geçiyor aralarında. Peki diyor yarın beni nereye götüreceksin? Gerçekten e, bir ipucu var mı?
Usanet Pandoli.
Hı hı.
Uchima Golarga Slocum.
Evet, tamam.
Bima Kapoy.
Peki bu ipucundan yola çıkarak nereye gideceğini az çok tahmin etmeye çalışıyor esas kızımız.
Garnet Benu. Nilsi. Fala Narble. Vinvet.
Ve sabah olduğunda diyor ki eşyalarını hazırla ve hani her koşula göre kendine kıyafet al diyor.
Sensibi Swarspa.
Tatam! Kampa geldiler. Kamp <laughs> benim genel olarak Sims'teki çiftlerim için bir e, şey gibi, sınav yöntemi gibi. E, Outdoor Challenge'da biliyorsunuz ki Hector ve Lucy'nin ilişkilerini bitiren yer kamp olmuştu. Ama bizim kızımız epey alıştı, <laughs> alışık çıktı bu duruma. Ateşi yaktı, marshmallow falan pişiriyor. Evet, güzel adap- adapte oldu buna. Bravo kız, valla. Bu ilişki olur. Bak bu, bu kız buraya uyum sağladıysa olur.
Yes, and
Peki şey nasıl, kombini nasıl? Bunların hepsi C C. Of, çok güzel, çok yakışmış. Saçı da yeni indirdim.
Oh, in
Aa, bu saç yapımcısının saçlarını çok beğeniyorum.
Oh.
Ee, ay adını hatırlayamadım şimdi ama e, mutlaka C C'ler olan bir videoda size bundan bahsederim. E, çok güzel saçlar yapıyor gerçekten. Şu önden dökülen saçlara bayıldım özellikle.
Oh.
Her neyse konumuza geri dönelim. Ee, dedi ki sana yaptığım bu sürprizi nasıl buldun? Bakalım buna ayak uydurabilecek misin? Yani bilmiyorum daha önce hiç kampa geldin mi falan dedi Antoine'una ve şimdi Alice diyor ki tabii ki. Ve Antoine şöyle küçük bir sürpriz yaptı. Ee, çadır falan aldığı yerden birkaç tane çiçek tohumu aldı. Dedi ki hani bizim burada ilk buluşmamız adına burada dikili bir çiçeklerimiz olsun dedi ve birlikte çiçek dikmek istediğini söyledi. Ee, bu fikir e, Alice'in çok hoşuna gitti aslında. Ve şimdi birlikte çiçek dikiyorlar. Ya kız bundan bile hoşnut ve hala flört hissediyor. Tamam tamam bu kız olmuştur. Peki sen neredesin? Nereye gittin acaba? Bu kız burada yalnız kaldı. Otur şuraya. Hı, aferin. Biraz romantik dakikalar geçirin diye sizi buraya getirdik ya. Sen ortalıktan kayboluyorsun falan.
Şimdi hava kararıp geç saat olduğu için yattılar ve güneş doğumunda, e, izlemek için erkenden kalkacaklar çünkü ve gördüğünüz üzere güneşimiz doğuyor. Buradaki manzaraları da çok beğeniyorum. Hoş manzaralar var. Evet, kızımız <laughs> sabah tuvaleti. Ne? Senin modun öfkeli mi? Başlarım senin öfkeli moduna. <laughs> Çabuk bunu hemen yok et. Kızcağız burada pıtırcık gibi, sevgi pıtırcığı gibi dolaşıyor. Öfkeliymiş bu. <gasps> Yangın çıktı. Kızımız <laughs> yanıyor. Vallahi az kalsın hayalet sevgilim erken oluyordu. <laughs> İnanmıyorum. Peki Pony, kızım sen yanıyorsun. Şu an çığlık çığlığı alman gerekiyor ve çok korktu.
Ah, Dukna.
Hala kamp ateşi yakmak ister misin Alice? <laughs> Antoine dedi ki tatlım ateşe bu kadar yakın durmamalısın.
Oh.
Ve şimdi sarılarak onu teselli ediyor.
Beanie.
Dikkatli ol bebeğim ama merak etme, yanında ben varım. Ben varken sana hiçbir şey olmayacak. Buna söz veriyorum falan dedi, böyle bir yatıştırdı. O zaman bir kamp selfie'si alalım. Kızlar neler yaptığımı göstermem gerekiyor. Gerçekten buna çok şaşıracaklar gibi. Böyle elli milyon tane çocukla selfie çekildi. Artık e, kamptaki her anında selfie'ler. Böyle böyle işte böyleli pozlar falan. Şimdi Antoine yine ona bir gitar çalmasın mı? Evet. Ve yine serenat yapıyor. Alice aslında bu yaptığı hareket çok hoşuna gidiyor. Çok romantik buluyor bunu ve bunu yüzünden de anlıyoruz. Değil mi? Çok hoşnut görünüyor yani.
Oh.
Oh, hey, Gedna.
Eh.
Uh,
Oh, cool. Beppa.
oh.
Ve sivrisinekler rahat bırakmıyorlar.
Oh.
Her yerde sivrisinekler.
Oh.
Şimdi e, balığa gittiler. Antoine ona dedi ki, hey hiç e, izcilik yapmış mıydın? Sana bir de balık tutmayı öğreteyim falan dedi. Peki bu konuda senden daha iyi olduğumu düşünüyorum deyip böyle e, birlikte balık tutma yarışına girdiler ve sonuç biraz hüsran. Ardından dedi ki çok güzel görünüyorsun Antoine, seni burada fotoğraf çekmek istiyorum dedi. Ve şimdi burada da elli milyon tane poz onun e, fotoğrafı çeksin. Evet, o Antoine'da da pozlara gel artist. <laughs> Güzel. Oo, bir sürü poz verdi ha. Oo, bu çok iyi olmuş. Evet, bunu kesinlikle çekmemiz lazım. Kamp fotoğrafı olması gereken bir fotoğraf. Maceracı ve güçlü bir ruh. Hey. <laughs> Peki e, ondan sonra Alice de e, fotoğraf çekilsin. Durur mu? Tabii ki durmaz. Şurada e, lütfen beni de çek falan dedi. Ve tabii ki o daha fazla poz veriyor. Şu pozu sevdim. Hı, bu da güzel. Evet. <laughs> Aslında bu da böceklerden korkuyor gibi. Uf olmuş diye. Ee, evet böyle bir sürü poz verdi. O da e, artık arkadaşlarına mı gönderir? Sims'in şey, Simsgram'ı mı yükler bilemem. Tamam, bu kadar yeter. Hadi darlandım. Ve şimdi burada birazcık aşk yaşasınlar şelalenin önünde. Dediğim gibi manzarası gerçekten burasını da çok hoş, seviyorum. Ve eve geldiler. Ee, Alice dedi ki bu akşam gitme. Ee, burada takılalım. Zaten hani geç oldu. Birlikte yemek yeriz falan dedi. Ve bir yemek hazırladı ikisi için. Şimdi hadi bakalım yemek yiyin. Bir üstlerini başlarını değişmişler, bir temizlenmişler falan. Güzel, kamp bence keyifli geçti. Bu çift oldu ya. Oldu oldu. <laughs> Kamptan sonra da ayrılmadılarsa, araları bozulmadıysa bu çift olmuştur bence. Evet, Alice'cim neden <laughs> beklemedin ki? Hı? Bekleseydin Antoine gelsin. Hani birlikte yerdiniz falan. Çok mu acıktın o kadar? Hava yaz mevsimi diyor ama çok kapalı görünüyor. Hı. Ve Antoine geliyor. O da eve gidip bir üstünü başını değişmiş. <laughs> Çünkü ateşten, is kokusundan <laughs> ve biraz kirden. Ha, karnım çok acıktı diyor. Hadi gel çabuk, yemek hazır. Valla Alice hazırladı yani, koş. Ha, önce bir git ellerini yıka tabii, bir tuvaletini <laughs> falan yap. Çörp çörp yürüyoruz. Ee, Alice sen bitirdin bile yemeği. <laughs> Yani birlikte yersiniz diye beklemiştim aslında ama neyse. Hadi bakalım Antoine'cim, sen de şöyle bir yemeğini al. O karnı aç. Bir de uykusu falan da var. Neyse, bu gece burada kal istersen. Hani neden olmasın çünkü.
Huh, Phoeba.
Hadi gelsin bir öpem. <laughs> Çok güzel yemek yiyordu, sana gelsin bir öpem dedi. <laughs> Çocuğu neden masadan kaldırdın, öptün? Çocuk aç aç. Ve Antoine bu gece Alice'le geçirdi. İlk defa e, aynı evde kaldılar. Geceyi birlikte geçirdiler. Yani çadırda kaldılar tabii de evde ilk defa. Sabahsı da dedi ki seni kahvaltıya harika bir yere götüreceğim deyip onu parka getirdi ve bir piknik konsepti yaptık böyle.
Ee, güzel çiftimiz şöyle bir piknik kahvaltısı yaptı. Alice bu hafta sonu çalışmıyordu. O yüzden bu iki günü de aslında Antoine'la birlikte geçirdi. Yoksa bir iş hayatı da söz konusu. İşine gidip geliyor falan. Ee, şimdi de e, paten denemeleri <laughs> yapıyorlar ve eğlenceli, keyifli zamanlar geçiriyorlar. Ve aslında ikisi de böyle e, birbirinden çok uzak kalamayacaklarını anladıkları gün bugün. Yani <laughs> şu hallerini de gördükten sonra birbirlerinin ve birlikte çok eğlendiklerini, çok güzel vakit geçirdiklerini gördükten sonra artık bir şeylere bir isim mi koysalar ya da bir yola mı girseler diye düşünmeye başladıkları an işte <laughs> bu an. Şunlara bakın, yani her şeyde çok da birlikte eğlendiler ve birbirlerine de uyum sağlıyorlar. Yani her konuda bence.
Volmip?
Arkadaşlarım uzun zamandır görüşmediği için şimdi arkadaşları arayıp ona sitem ediyor ve tam onları kapatırken de Antoine aradı ve onu e, bara bir şeyler içmek için davet ediyor.
Uh-huh. Bob Sigafish.
Yine bir date. Date'ten date'e koşuyorlar. beş dakika evlerinde durmuyorlar.
Yikla. Yipa.
Aynı eve taşının.
Shalbo.
<laughs> Aynı eve taşının yani böyle e, zıka zıka falan.
Nibara Wakanini.
Neyse, burada da bir şeyler içip e, biraz sohbet ettikten sonra herkes evine gitti.
Lumina Exi.
Fakat çok geçmeden e, Antoine Alice aradı ve dedi ki yani ben sanıyorum ki sensiz artık hiçbir günümü geçirmek istemiyorum.
Sheshere. Vinkapa Baru. Befete Shamarka. Grinoy West.
E, bu yüzden e, hazırlan ve seni yarın yine çok güzel bir yere götüreceğim.
Apatite Belka.
Çok özel bir yere götüreceğim falan dedi.
Hey.
E, böyle bir sohbete giriştiler ve telefonu kapattılar. Bakalım nereye gidecekler? Evet, çocuğumuz hallendi. Dedi ki neden böyle gizem yaratıyor ki? Söylesin işte. Evet. Ve ardından hemen kızları aradı ve dedi ki acil durum. Bana acilen alışveriş yapmamız gerekiyor ve hemen bir şeyler bulmamız lazım ve fikrinize ihtiyacım var dedi. Hemen onları aradı ve bir alışveriş e, hemen düzenledi. E, çünkü kıyafet almam gerekiyor. E, ve dedi ki Antoine beni aradı, bir şeyler bulmam gerekiyor. Nereye davet edeceğini ya da nereye götüreceğini bilmiyorum ama kızlar diyor ki kesin evlilik teklifi.
Mara Quimbo.
Evet diyor, aslında her şey uyuyor. Evlilik teklifi mi dersiniz falan diye böyle kızlar çok heyecanlandılar. Ve şimdi evlilik teklifiymişçesine bir kıyafet bakacaklar.
You been
Yani biraz spor bir şey mi olsa ya da böyle daha ateşli bir şeyler bakalım. Klasik mi falan diye. Hadi şunları bir dene Alice dediler ve şimdi Alice bütün kıyafetleri denesin bakalım.
Fumu.
Hmm, yok. Bu çok gizemli oldu. Hayır. Hmm, bunu sevmedik. Bir de şunu dene.
Sombra, Bunkaru.
Hmm, evet aslında bu güzel oldu. Değil mi? Nasıl kızlar? Evet güzel, fena değil. Bunu çok sevdim ama bir de şunları deneyelim. Hmm. Bir de git şunu dene. Bu elbise de çok şık. Ve evet, Alice bence bunu daha çok beğendi. Evet, kızlar da bunu sevdiler. Bence dedi bu yemek için harika bir kıyafet. Eğer ki yemeğe gideceksiniz tabii. Yani yemeğe gideriz herhalde. Ne olduğunu hiçbir bilmiyorum. Epey gizemli konuştu falan diye. Şu kırmızıyı da bir dene bakalım. Aa yok. Yani bu birazcık nişan töreniymiş gibi oldu. Bunu çok da sevmedik. Evet bence de bunu nişanında alırsın dedi Holly ve güldüler. Şu siyah olanı ben sevdim ya. Yani ya şu siyah ya da karşıdaki siyah ama bu siyah bence. Evet güzel oldu. Ve kızlar da bunu çok beğendiler. Aa, bu sırada da Antoine ona mesaj attı.
Bibalo Noyam.
Ve dedi ki neyse ben dedi çok fazla vakit harcamayayım. Daha eve gidip saçımı makyajımı ne yapmam gerektiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok. Yani bunları ayarlamam gerekiyor dedi. Ve Holly dedi ki sakın bizi habersiz bırakma. Seni çok merak edeceğiz.
Oh.
Yani bütün gelişmeleri duymak istiyorum. Ve çok heyecanlı falan diye böyle. Holly aslında <laughs> Alice'den daha heyecanlı gibi görünüyor şu anda. Peki Kitty'nin cool'luğu. Aa, neyse dedi ki kızlar benim gitmem gerekiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve eve gitti. Şöyle saçını makyajını yaptı. Alice çok tatlı oldu bence ve bu elbiseye bayıldım. Şu sırt detayı çok hoş görünüyor. Fıstık gibi oldun kız. Valla. Hadi bakalım. Çocuk yeniden aşık olacak sana. Ama şimdi e, Antoine'ın da hakkını yememek lazım. O da pek yakışıklı oldu. Evet. Oldunuz siz canlar. Haydi bakalım. Ve Antoine kapıya dayandı. E, Alice'i almak için. Alice harika görünüyorsun. Gerçekten göz kamaştırıyorsun dedi. Ve onu ilk tanıştıkları gece yemek yaptıkları restorana getirdi. O zamanlar bu restoran açılmamıştı ama restoran açılışı oldu ve onu buraya yemek yemeye getirdi. Şöyle e, menülerini söylediler ve içeceklerini aldılar. Ve bir yandan da tabii ki sohbet ediyorlar. Hmm, yemekleri gerçekten harikaymış. O akşam bizim yaptığımız yemek de hiç benzemiyor falan diye böyle bir yandan da esprisini yaptılar.
Sensibi Kiniku.
Ya gerçekten bunu yaptığınıza inanamıyorum.
Swarza. Githara. Pandalay.
Bu restoran daha hiç açılmamışken biz buraya gelip yemek yemiştik.
Step Elfin.
<laughs> Ve yemeğimizi birlikte yapmıştık dedi Antoine.
Toriga. Bena soup.
Aslında e, Alice, benim seninle konuşmak istediğim çok daha başka bir konu vardı. Yani e, burada bulunmamızın amacı aslında çok daha başka. Ben e, artık bütün hayatım boyunca seninle birlikte olmak istiyorum. Benimle evlenir misin dedi ve diz çöküp yüzüğü verdi. Tabii Alice hemen kabul etti ve hemen kucağına atladı. <laughs> Çok mutlu oldu çünkü. Hadi bakalım şimdi bir şeyler içip şu geceyi bir kutlayın. Evet, bir yandan da <laughs> birbirlerine kur yapmaları peki.
Beam.
Ah.
Bu arada e, yemeğin yanında içki içtiler falan.
Ah, Deul Sibda.
<laughs> Bayağı sarhoşlar aslında. Yanaklarındaki kırmızılık falan.
Enzanu Craney Floof.
E, bu yüzden tabii ki bu da bir mod.
Shanisi, Mesplina, Guinji Nemo,
<laughs> Mod sever ben tabii ki. Bundan da eksik kalmadım çok şükür. Neyse Alice dedi ki o saat çok geç olmuş. Acaba artık kalksak mı? Sen de içkini bitirdiysen gidelim mi diyor.
Is it Nero?
Tabii sen nasıl istersen dedi. E, bu gecenin hatırına bir selfie olmasın mı? Hemen selfie'lerini çekildiler. Şöyle bir açı ayarlayalım önce. Hı hı. Evet ve böyle bir sürü selfie çekildiler. Ardından tabii ki Gentleman Bey'imiz kızımızı eve bıraktı ve gerçekten bu gece harikaydı deyip ona teşekkür etti. Antoine suratına ne oldu? <laughs> Çok fazla alkol aldığı için ne hale geldi çocuk. <laughs> Gözlerinin altı falan çöktü. Ee, neyse böyle tatlı bir e, veda öpücüğü falan kondurdu ona, az önce gördük.
Carzini.
Ve e hadi artık ayrılın. Aynen hadi iyi geceler görüşürüz dedi. Yani sabah da oldu gerçi, sabaha karşı döndüler evlerine. Neyse iyi geceler <laughs> deyip ayrılsınlar. Ee, ve hemen ilk önce bu olayı tabii kızlara anlatman gerekiyor. Yoksa seni mahvedecekler Alice. Very flirty hissetmesi peki. Ölecek flörtözlükten. Neyse hadi git bir tuvaletini falan yap. Ee, ondan sonra da bir kızlarla konuşman gerekiyor. Yani saat kaç olursa olsun araman gerektiği konusunda seni çok tembihlediler. Evet. Hadi bakalım. Tabii o kadar içki içersen tuvaletten çıkamazsın. Ee, evet şuraya oturalım da. Hani şu otur. Hadi hadi hadi. Hızlı biraz. Tempo tempo. Ve şimdi evet kızları ara bakalım.
Hmm, kimi ara? Tamam. Şey ara. Kitty'yi arıyoruz.
Yeah, do.
Kitty'yi anlatacağız. E tabii ki Holly ile Kitty aynı evde kaldıkları için ikisi de birlikte olayları dinleyecekler şimdi.
Ronnie Zimze. Ayumi. Just
Kızım bana evlenme teklifi etti gerçekten diyor ve Holly bir yandan bağırıyor.
Shimagra. Grinoy Foibi. Galarga Zakuni.
Ben söylemiştim.
Sensen Gorge.
Gerçekten ben bu işi biliyorum falan diye böyle uzun uzun sohbetlerini ettiler.
Unyab. Kipuna. Yeah, Debu.
Ah, kızımızın yanaklarının kırmızılığı peki. Neyse sonra duşa girdi şu üstünden bir şey atmak için ama o kadar sarhoş ki <laughs> kendine gelemiyor suratı, gördünüz mü?
Do.
Neyse e, şimdi birazcık kitap okusun, sonra da tabii ki Antoine'ı arayıp bir iyi geceler konuşması yapmasınlar mı?
Yeah. Zakuni Swarspa. Galarga Zakuni. Sensen Gorge.
Evet, bunlar yeni sevgili oldukları için
Unyab.
böyle şeyler yapmaları çok <laughs> normal.
Kipuna.
Tabii ki birbirlerine iyi geceler demeden yatamıyorlar. Böyle de aşıklar. Ve evet, kızımız artık uyudu. Evet, biz de artık bu burada bu bölümün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.